Bütün bitkilerin anası olan Afrodit'in Adonis adında bir oğlu daha vardı. Yunanlılar Afrodit'in oğlunu bizi çarçabuk terk eden çiçekli ve neşeli ilkbaharın sembolü olarak kabul ederlerdi. Adonis saklandığı ağacın kabuklarını yararak çıktığı zaman güzel günler başlıyor, çiçekler açıyor, ilkbahar başlıyordu. Onun hayatı tıpkı çiçekler gibi sınırlıydı. Birkaç gün sürüyordu. Çünkü Adonis açılıp güldüğü, gençliğin en güzel ve parlak çağına ulaştığı gün ölüyordu. Bu zaman yaz mevsiminin sonuna denk geliyordu. Yani sonbaharın çiçeklerin solduğu, yapraklarının sarardığı dünyaya hüzünlü bir havanın hakim olduğu mevsim. İşte bu mevsimde Adonis dünyamızı terk ediyor, görünmez bir aleme giriyordu. Böyle bir mevsimde Adonis yaban domuzunu kovalarken hiç beklemediği bir anda yaban domuzu birdenbire geri dönmüş ve ona saldırmıştı. Afrodit oğlunun geçirdiği kazayı haber alır almaz Olimpos'tan aşağı inmişti. Ancak yanına vardığında oğlu çoktan ölmüştü. Afrodit ağlayarak oğluna sarıldı. Adonis'in ölümüyle Afrodit'in yanı sıra periler ve birçok tanrıça gözyaşı döktüler. Yas tuttular. O günden sonra Adonis'in öldüğü günün anısına Adonis'i sevenler yas tutmaya başladılar. Ta ki doğduğu güne kadar. Bu yüzden neşeli ve rengarenk geçen ilkbahar ve yaz mevsiminden sonra kasvetli ve hüzünlü sonbahar ve kış gelir. Bu mevsimler Afrodit ve perilerin Adonis'in yasını tuttukları dönemdir.